Daha bu sabah millet bu operasyonlardan illallah demişken, ekonomiye zarar veriyor demişken, maalesef millet deprem gündemim var, benim seçtiğimi getir yerine otursun demişken bugün yeni bir operasyona giriştiler ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden üst düzey bürokratların da içinde olduğu elli üç kişiyi daha gözaltına aldılar. Maksat bulamadıkları kanıtı, ikna edemedikleri yalancı şahidi şimdi elli üç yeni masum üzerinden yapmaya çalışacaklar. Piyasalar, borsa hukuk ister, güven ister. Bunun için bu operasyonu hafta içinde yapmaya cesaret edemediler. Piyasalar kapandıktan sonra bir cumartesi sabahı bu operasyonu yapıyorlar ki borsa düşmesin, dolar yükselmesin. Bu operasyonun içinde ahlak olsa, hukuk olsa neden düşsün borsa, neden bozulsun piyasalar? Hepimiz atılanın yalan olduğunu, bunun bir iftira olduğunu, Tayyip Erdoğan'ın rakibinden kurtulmak için yaptığı bir kumpas olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz. Bugün yapılan iş tamamen iki hedefi vardır. Bunlardan birincisi milletin iradesine çökmek, ikincisi İstanbul'un rantına çökmek. Öyle ki Ekrem Başkan hapise atıldıktan hemen sonra Kanal İstanbul ihanetini hemen raftan indirdiler. İstanbul'un muhafızı Ekrem Başkan Silivri'deyken Arap televizyonlarının reklamlarına Recep Tayyip Erdoğan başrolde çıktı. Kanal İstanbul manzaralı evler, İstanbul'da göl manzaralı evler, Türkiye pasaportu, Türk pasaportu garantili evler, üç buçuk dakikalık reklam yayınlarında Tayyip Erdoğan Katar'dakilere, Araplara, Arap şeyhlerine güzel daireler vaat ediyordu. Ve bunu gören İSKİ buna itiraz etti. İSKİ'nin genel müdürü Şafak Başa Buna en temelden itiraz eden kişi olarak Ekrem Başkan'a gitti, ziyarette bulundu, bilgi notlarını sundu. Kendisi Genel Müdür Yardımcısı ve İmar Daire Başkanı. Kanal İstanbul için yapılan inşaatları öyle dedikleri gibi yoksulun, yoksullar için yapılan konut falan değil, Kanal İstanbul inşaatı için yapılan bütün işleri gördü ve bunların kaçak olduğu için TOKİ'ye bunlar hakkında yıkım kararı verdiğini bildirir yazıyı dün yolladı. Bugün gazetelerde, muhalif gazetelerde bu haber var ve bu sabah, bu sabah kırk gün önceki operasyonda adı olmayan, hakkında hiçbir iddia olmayan İSKİ'nin genel müdürü, genel müdür yardımcısı ve İmar Daire Başkanı şafak baskınıyla gözaltına alındılar. Hepimiz biliyoruz ki mesele yolsuzluk değil, mesele Kanal İstanbulsuzluk. Kanal İstanbul yoksa Tayyip Erdoğan yok, onun için saldırıyor arkadaşlarımıza. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. İstanbul unuttuğun, unutturmaya çalıştığın deprem gerçeğiyle geçtiğimiz günlerde bir kez daha yüzleşti. AKOM'un, Afet Koordinasyon Merkezi'nin baş koltuğu boş duruyor. Oraya İstanbullular Ekrem Başkan'ı oturttular. Deprem paniğinde İstanbul'a güveni verecek olan da, deprem tehlikesine karşı bugüne kadar yaptığı çalışmaları sürdürecek, bitirecek olan da, İstanbul'u depremden koruyacak olan da Ekrem Başkan'dır ve arkadaşlarımızdır. Ancak bu durumda bile depremden siyaset yapan, Ekrem Başkan'ın yerine seçilen belediye başkan vekili yerine AK Parti il başkanını yanı başına oturtan Erdoğan, deprem tehlikesine karşı bugün en lazım olan bürokratlarımızı sabahleyin evlerinden toplamıştır. Bugün topladığı bürokratlar her yağmurda denizle birleşen Üsküdar Meydanı'nı o günlerinden kurtaran arkadaşlardır. Ranta direnen, kaçak yapıyla mücadele edenlerdir. Ayamama Deresi Son taştığında otuz bir kişinin öldüğü Ayamama Deresi'ni ıslah edenler artık derelerin içinde bebeleri ölüme terk etmeyenlerdir. Bu arkadaşlarımızı alıp içeriye atmak, felakete karşı, depreme karşı İstanbul'u savunmasız bırakmaktır. Bu, bu sabah güneş doğarken İstanbul'un muhafızlarını gözaltına alan Erdoğan'a sesleniyorum. Ne yapıyorsun sen? Bu saatte, bu vakitte yılan sokmaz adamı, yılan sokmaz. Böyle bir günde, bu halde deprem kapıdayken, deprem kapıdayken sen bu uzmanları topluyorsan gerçekten sen bu İstanbul'a da bu millete de dost değilsin.